Çilingir ekibinden merhaba. Bugün Ümraniye'de bir binaya hırsızlık olduğu için e, kapıyı kanırtarak açmışlar. Akıllı otomat taktık. Akıllı otomatta bakın boncuğumuzu gösterdik. Kapımız açıldı. İçeri girdik. Kapı kapanıyor ve otomatik kilitliyor. Aynı zamanda diyelim yukarıdan binadan biri otomatiğe bastı. on beş saniye sonra kapı kendini otomatik kilitleyecek. Kilitledi. Kapı açık kalma ihtimali yok. Ee, içeriden de boncuk okutabiliyoruz. Bakın okuttum, açtım, kapattım. Ve binadaki bu e, gürültülü sesi de kaldırmış olduk. Çok sert kapanıyordu kapı. E, cihazımızın bir de şöyle bir aküsü var. E, elektrikler kesildiği zaman kırk sekiz saat devreyi koruyor. Doras marka, ithal markadır. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın.